Ülkenin başkentine girmesine izin verilmiyor. Neden? Niçin? Yasa mı var? Engel mi var? Yok. Ne var? Diktatörlük var. Ne var? Reis var. Ne var? Saray var. Ne var? Onun talimatları var. Böyle bir alçaklığa talimat veren, uygulayan tüm unsurları buradan kınıyorum. Kim olursa olsun, ne olursa olsun. Bizim baro başkanlarımıza yumruk atmanın, saldırmanın kime, nesini anlatabiliriz? Neresinden tutarsınız? Bu ülkede hep birlikte yaşamıyoruz mu? Bu ülkeye hukuk, bu ülkede adalet hepimizin ihtiyacı değil mi? Peki savunmayı, onun en önemli unsurunu tekmelersen, tokatlarsan, yumruk atarsan geriye ne kalır? Bu yapılan nedir? Bu yapılan eşkıyalıktır, haydutluktur, alçaklıktır, alçaklıktır. İşte bunun için buradayız. Şu anda hala baro başkanlarımız, 60'a yakın baro başkanı orada bekliyor. Biz de geldik bugün, bunu telin ediyoruz, kınıyoruz. Ben söyleyecek laf bulamıyorum. Daha ağır bir söz bulamıyorum. Onu hepiniz içinizden söyleyin, siz söyleyin o sözleri. Ben gerçekten bulamıyorum. Eğer bir ateş yanacaksa, bu ateşte birilerini yakacaksa, size samimi söylüyorum, bu ateşin dışında hiç kimse kalmaz. Hepimizi yakar. Hepimizi yakar. Onun için bu ateşi söndürmemiz lazım. Demokrasi varken, özgürlük varken, barış varken, kardeşlik varken, hukuk varken, insanlık varken bu zulüm nedir? Niye? Ne için? Kimin için? Soruyorum, kimin için? 60 tane baro başkanının önüne nasıl böyle bir engel çıkarılabilir? Bu zulüm sabahtan beri nasıl yaşatılır? Lanetliyorum, kınıyorum. Alçaklık bile azdır bu muamele için. Daha derine inmek lazım. Daha kötü sözler bulmak lazım. Bulamıyorum. Şimdi öncelikle Baro Yönetim Kurulu üyemiz Abdurrahim Doğan arkadaşımızı buraya davet ediyorum. İstanbul Barosu Yönetim Kurulu üyesi sevgili Abdurrahim Doğan.